Yani buradan çıkacak sonuç <laughs> fırsat kartına başvuracaksanız önce sevgili buluyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyemediğim için bilgisayar üzerinden sitemizi açalım. Sen deli misin ya? Bak yine söylüyorum, abone olun. Ve soruları cevaplayarak puanları tutturmaya çalışalım. Almanya'da tanıdığımızın olması puan almamızda etkili mi? Bloke hesap gerekiyor mu? Tır şoförlerini kapsıyor mu? Schengen'le geldim. Burada değiştirebilir miyim? Hadi siteye geçiyoruz. Yepyeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Göbeğim gözükmedi değil mi? Heh. Arkadaşlar bugün ne anlatacağız? Enerjimiz yerinde, bayağı yerinde hem de. Hava çok güzel ama şimdi dışarıda falan çekemezdik. Bir sürü şey anlatacağız burada. Arkadaşlar bugün şans kartı, fırsat kartı anlatacağız. Abi sen sürekli fırsat kartı mı anlatacaksın diyenler için hayır arkadaşlar. En son 8 ay önce anlatmışım. Zaten 1 Haziran'da da yürürlüğe girdiği için yani güncel bir içerik üreticisi olarak zımbalamam lazımdı bu videoyu. Çok sevdiğim arkadaşım Koyver TV Dadali videonun benzerinden çekmiş ama herkes kendi ekmeğini yer. Bizim de bir stilimiz var. Ben de ayrıca da ek olarak bana ilk videodan gelen soruları da ekleyerek bir içerik oluşturmaya çalıştım. Bu videodan sonra o videoya da geçebilirsiniz. Hiç problem değil. Dediğim gibi güzel şeyler yapan herkese saygımız, sevgimiz sonsuz diyerek videoya geçiyorum. Arkadaşlar bir dakika, öyle hemen geçmek yok. Videoyu beğenip kanalıma abone oluyorsunuz. Bitti. Yok bitmedi yani. Sizin yapacağınız iş bitti. Benim yapacağım iş başlıyor şimdi. Şöyle yapacağız. Fırsat kartı nedir arkadaşlar? Fırsat kartı Almanya'nın belirlediği şartlara uygun olduğunuzda 6 puan yeterliliği sağlayıp buraya gelebileceğiniz bir iş arama vizesidir. Make It in Germany sitesinde güzel bir tool oluşturulmuş. Oradan sorulara verdiğiniz cevaplara göre 6 puanı tutturuyor musunuz, tutturamıyor musunuz? Şimdi biz de onu test edeceğiz. Ardından da bana ilk videodan sonra gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Ardından da hayvan gibi güzel bir video daha olmuş olacak. Şimdi ben kısaca şeyleri anlatayım. Hangilerinden ne puanlar alabilirsiniz falan filan bunları söyleyeceğim. Ama zaten uygulama olarak da göstereceğim. Şimdi bunlar biraz üstün körü kalabiliyor. Videonun altına şuna abi 2 yıllık makine teknik mezunu, tornacılık tecrübem var, kalfalık belgem var, ustalık belgem var, 2 yıllık tecrübem var falan filan gibi şeyler oluyor. O yüzden bu açıklamalar çok yeterli olmuyor. Senin içindeki açıklamalar çok güzel ama şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Mesela mesleki denkliğiniz var 4 puan. Son 7 yılda 5 yıl çalıştıysanız 3 puan. Son 5 yılda 2 yıl çalıştıysanız 2 puan alabiliyorsunuz. B2 Almancanız var. Zıbam diye 3 puan. Tertemiz. B1 Almancanız var 2 puan. C1 İngilizceniz var 1 puan. 35 yaşından küçüksünüz 2 puan. 35'ten büyük, 40'tan küçüksünüz 1 puan. <laughs> Niye bu kadar ciddileşti? Son 5 yılda 6 ay Almanya'da bulunduysanız buradan da 1 puan alıyorsunuz. Bir de diyelim partnerinizle, eşinizle, dostunuzla, beraber yaşamak istediğiniz insanla, sevgilinizle, whatever you want, tamam mı? Ne demek isterseniz. O da aynı anda şans kartına, fırsat kartına başvurmak istiyor. O da başvuruyorsa ikinize de birer puan daha ekleniyor arkadaşlar. Yani buradan güzel sonuç <laughs> diyormuşum ki fırsat kartına başvuracaksanız önce sevgili buluyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Özür diliyorum. Devam ediyoruz. <laughs> Bunların içerisinde 6 puanı sağlarsanız arkadaşlar Tertemiz bir şekilde buraya bir yıl boyunca iş aramak için gelebiliyorsunuz. Lafı fazla uzatmadan hemen bilgisayar üzerinden sitemizi açalım ve soruları cevaplayarak puanları tutturmaya çalışalım. Hadi
Sitemizi açtık arkadaşlar. Abi diyebilirsiniz ki niye ekran görüntüsü almıyorsun falan filan. Arkadaşlar o zaman kalitesi düşüyor. Ben de onu çok istemiyorum. Şimdi sitemize girdik. Make it in Germany. Daha da başka Make it in Germany yok zaten. Burada aşağıda Self Check şans kartı var. Buradan başlıyoruz. Siteyi bu arada birazdan Türkçe'ye çevireceğim. Burada Türkiye'yi bulmak için siteyi çevirmemeniz gerekiyor. Şimdi otomatik kontrol, fırsat kartı. En az 2 yıllık eğitim süresine sahip bir yeterliliğiniz var mı diyor. Evet, mesleki yeterliliğim var. Bu arkadaşlar şu demek. 2 yıllık üniversite mezunları, meslek yüksekokulları, meslek lisesi mezunları bu kapsama giriyor. Evet, üniversite diplomam var. Zaten 4 yıllık diploma bu demek oluyor. Bir de mesela şey soruları geliyor. Abi yüksek lisans olur mu? Abi doktor olur mu? Ya kardeşim olmaz mı sence? Yurt dışı Alman Ticaret Odası'nda uygun yeterliliğim var. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bir önceki videomda, hadi şuralara bir yere koyacağım o videomu. Denklikle ilgili videomda ZAP'tan, Anerkennung'dan aldığınız denklikler var ya. Eğer bunların hiçbiri yoksa ve sadece o varsa seçiyorsunuz bunu. Hayır, herhangi bir mesleki yeterliliğim yok. Almanya fırsat kartı meslek sahibi olan insanlar için geçerli. Biz burada herhangi bir mesleki yeterliliğim yok kısmını seçmişiz arkadaşlar. Bakın bu arada burada seçtiğinize göre durumunuzu, puanlarınızı güncelleyecek. Bakın mesleki yeterliliğimiz yok dediğimizde hemen dedi ki bu kart size uygun değil ama neler yapabilirsiniz diyor. Bir meslek öğrenebilirsiniz demeye çalışıyor aslında. O yüzden de diyelim ki sizlerin taleplerine göre burada en fazla hangimiz burada en fazlaysak oradan ilerlemek istediğim için yani mesleki yeterliliğim var diye ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Yeterliliğiniz Almanya'da kısmen veya tamamen tanınıyor mu? Veya Almanya'da mı ediniliyor? Yani Almanya'da mı aldınız demeye çalışıyor. Almanya'da tam olarak tanınan bir yeterlilik veya edinilen yeterlilik ile otomatik olarak şans kartı kazanırsınız diyor. Aslında burada demeye çalıştığı şey şu tikler arkadaşlar. Evet, Almanya'da diplomam tam olarak tanınıyor. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Benim size anlattığım H artı, Anabinden aldığınız H artı geçerliliği bu demek oluyor arkadaşlar. Almanya'da diplomam tanınıyor seçeneğini aldığınız anda zaten otomatik olarak şans kartına kazanmış oluyorsunuz. Biz orada ilerlemeyelim. Mesela evet, diplomam Almanya'da kısmen tanınıyor diyelim. Yani son iki şık arkadaşlar, Anerkennung sitesinden diplomaya başvurdum ve onları bekliyorum demek. Ama birinci ve ikinci seçeneklerde zaten Anabin'den aldığınız H artı çıktısı yeterli oluyor demek. Ben Anabin'de H artı yeterliliğini bulamamıştım ama Anerkennung üzerinden de mesleki diploma yeterliliğine başvurdum. Evet, diplomam Almanya'da kısmen tanınıyor diyelim. Bakın 4 puanı şuradan almış olduk zaten. Dil becerileri. A1 seviyesi ve üzeri Almanca bilgisine sahip olabilirsiniz. B2 veya üzeri İngilizce bilgim var. Almanca'da en az A1, İngilizce'de en az B1 seviyesindeyim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ne Almanca A1 düzeyindeyim ne de İngilizce B2 düzeyindeyim. Arkadaşlar gerçekten de Almanca A1 seviyesine hızlıca gelebilirsiniz. Ama hiçbir şekilde şu an Almanca öğrenmedik diyelim. B2 veya üzeri seviyede İngilizcemiz olsun. Temel dil gereksinimlerini karşılıyorsunuz. Yani diyor ki Buraya geldiğinde bir şekilde iletişim kurarsın. Ben sana güvendim bu verdiğin bilgiyle. Peki şu an Almanca'da ne durumdasın? Sana buradan nerelerden puan verebiliriz daha gibi bir şey yapmaya çalışıyor aslında. B2 C1 Almancam var. Şovsun demek yani bu. B1 Almancam var. Bence bu da çok şov. A2 seviyesinde Almanca dil sertifikam var. A1'e gördüğünüz üzere arkadaşlar herhangi bir puan vermiyor. A2 seviyesine gelmeniz benim söyleyebileceğim 3 ay. Gerçekten de 3 ayda bu seviyeye gelebilirsiniz. Burada da A2 seviyesinde belgemiz var diyerek ilerleyelim, bakalım neler olacak. Diğer soru. Şu anda İngilizce dili hakkında derinlemesine bilgi sahibi olduğunuzu gösterebilir misiniz? C1 gerçekten de TOEFL'da veremeyebilirsiniz. Yani TOEFL yeterli demektir. C1'iniz olmayabilir gerçekten de. Burada B1, B2 zaten hiç puanlar aynı olduğu için şöyle yapalım. İngilizce bilgimiz yok diyelim. Devam ediyoruz. Geliyoruz, geliyoruz. Heh. Yaş. Bence bu çok güzel bir şey. 34 dahil diyor. Genel olarak hepimiz burada 18-34 arasıyız diyelim. 18'den 34'e kadar diyelim. Ve devam edelim. 2 puanımızı da cebimize koyduk. Zaten şu an farkındaysanız arkadaşlar şartları sağladık. Gelebiliyoruz. Geçen sorudan beri geliyoruz. Devam. Tebrikler. Woo!
Lay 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 lay. <laughs> Video bu kadar oluyor, bitiyor.
Ne diyor? Tebrikler. Fırsat kartında hak kazanmanızı sağlayan minimum 6 puana ulaştınız. Artık şans kartı vizenize başvurmak için aşağıdaki adımları uygulayabilirsiniz. Neymiş adımlar? Hemen bakalım arkadaşlar. Belgelerinizi hazırlayın. Belgelerinizi kanıtlayın. Mesleki yeterlilikler, tanınma ve denklik sertifikalarınızı da hazırlayın diyor. Sizden sorumlu yabancı misyonla iletişime geçin ve vize başvurusu için randevunuzu alın. Yani aslında burada e-data'yı kastediyor. Doğal olarak genel bir site olduğu için, çünkü tüm uyruktaki insanlara da tanınan bir hak olduğu için bu.
Tabii şimdi biz bol keseden puanları atınca 7 puanda görünce diğer soruları sormadı. 5 puana geldikten sonra hiç puan almadan ilerlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü diğer soruları da görmemiz lazım. Ne kadar kolay olduğunu, size nerelerden daha puanlar verebildiğini görmeniz açısından devam ediyoruz.
Tamam, buradan sonra hiçbir yerden puan almıyoruz arkadaşlar. İngilizce dil bilgimiz yok. Devam. Daha öte. Heh, yaş. Hiç puan almıyoruz arkadaşlar, tamam mı? 40 yaşından büyüğüz diyelim. Evet, deneyim sorusu. Bakın bu kritik bir soru. Mesleki veya üniversite diplomanızla ilgisi olan mesleki deneyiminiz var mı? Yani abi ben makine mühendisiyim, Türkiye'de kuryelik yaptım, olur mu? Olmaz arkadaşlar. Evet, mezun olduğum yerden, uzmanlığım olan yerden çalışmışlığım var. Kaç yıl tecrübeniz var? Dediğim gibi 7 yıl içerisinde 5 yıl 3 puan. 5 yıl içerisinde 2 yıl 2 puan. 2 yıldan az mesleğim var diyelim. Çünkü puan almak istemiyoruz arkadaşlar. Gelmek istemiyoruz arkadaşlar Almanya'ya. Öyle düşünün. Biraz çabalıyoruz. Bakalım ne olacak. Darboğaz mesleğine mi ait? Şimdi bu darboğaz mesleği ne demek? Yani Almanya'da aranan bir mesleğe mi sahipsiniz? Bu aranan meslekler nelerdir arkadaşlar? Her zaman söylediğimiz gibi sağlık alanı olabilir. Ara meslekler olarak Almanya'da hasta bakımı olabilir. Bu tarz uzmanlığınız varsa bunlar darboğaz meslekleri oluyor. Buraya videonun altına bir link bırakacağım. Orada da hangi mesleklerin darboğaz olduğunu görebileceksiniz. Kendi mesleğiniz öyleyse buna da evet yeterliliğim, mezun olduğum yer ya da eğitimini aldığım, çalışmışlığımın bulunduğu yer bir darboğaz mesleği diye seçebilirsiniz. Ama öyle olmadığımızı varsayalım ve devam edelim. Hala puan almadık bak. Ucuna geldik, 5 puanda kaldık. 6 ay boyunca Almanya'da kaldınız mı? Ya bu çok zor arkadaşlar. O yüzden buna da hayır diyeceğim. Buna çoğumuz hayır diyecek zaten. Ben bile zor kalıyorum Almanya'da 6 ay. Hala kaldık. Şimdi aha dediğim şey, Almanya'ya gelmeden önce arkadaşlar ne yapacaktınız? Sevgili bulacaksınız. <laughs> Evet, partnerimle Almanya'ya gelmek isterim diyoruz arkadaşlar. O da ister, neden olmasın ki? Partneriniz fırsat kartı kriterlerini karşılıyor mu? Bu aşamada ayrı bir linkten partneriniz de açsın arkadaşlar. O da baksın, fırsat kartı şartlarını sağlıyorsanız ikinizin de evet, partnerimin nitelikleri tam olarak tanınmaktadır. Evet, partnerin puan sisteminde en az 6 puan alıyor. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Kriterleri karşılamıyor olsun. Ve sonuna bakalım ne olacak. Puanınızı arttırın diyor. Nerelerden puanınızı arttırabileceğinizi burada değişiklik yapabilirsiniz. Örneğin seçimlerinizi değiştirebilirsiniz. Mesela Almanca dil becerinizi geliştirebilirsiniz. Ya da önceki seçeneklerden yaşınızı küçültebilirsiniz <laughs> diyor. Neler yapabileceğinizi yine size söylüyor. Yine çıktısını alıp buradan kendinize dokümante edebilirsiniz. Sorusu olan diyor. Sorular bende geliyor.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere puanları topladık ya da toplayamadık. <laughs> Hala yaşını küçültebilirsiniz, şaka biliyorum. Sorry. Buraya kadar geldiysen videoyu beğenip kanala abone olursun artık. Yine söyleyemedim abi, ben bunu söyleyemediğim için kanala kimse abone olmuyor. Bak yine söylüyorum, abone olmuyor. Kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sorular. Yaklaşık 20 tane de sorularımız var. Bunları da soru cevap kısa kısa şekilde cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Başlıyoruz. Nasıl başvuracağım? İDATA'nın üzerinden 1 Haziran'da açılacak arkadaşlar. Oradan iş arama vizesi vardı. Aynı şekilde bu sefer de şans kartıyla başvurma seçeneği çıkacak. Oradan başvurabilirsiniz. Bloke hesap gerekiyor mu? Evet arkadaşlar, bloke hesap gerekiyor. Peki gelmeden önce part time iş bulursam olur mu? Arkadaşlar bu işin kontratını almanız gerekiyor. Ama part time işlerde de kontrat bulmak çok zor. Çok kolay bir şey değil. Yani işi bulmuş olmanız lazım gelmeden. O yüzden de siz yine de bloke hesap olarak yani yaklaşık ayda 1050 euro ve bir sene olacak şekilde hesap etmeye, düşünmeye çalışabilirsiniz. Abi 1 Haziran'da başlıyoruz. Sonu var mı? Hayır arkadaşlar, bu sonu olan bir yasa değil. O yüzden de 1 Haziran'dan sonra ebediyete kadar herkes başvurabiliyor olacak yani. Tır şoförlerini kapsıyor mu? Evet arkadaşlar, tır şoförleri de şans kartı vizesiyle buraya gelebiliyor olacaklar. Dil biliyorum ama sertifika yok, olmaz mı? Olur mu kardeşim? Olmaz, çünkü burada gördüm. Sonunda diyor ki sertifikalarınla beraber diyor. Yani olmaz. Schengen'le geldim. Burada değiştirebilir miyim? Hayır arkadaşlar. Bu şekilde vizenizi aldığınızda vizeniz şans kartı vizesi oluyor olacak. Fırsat kartı vizesi oluyor olacak. Schengen'le gelip burada herhangi bir prosesten geçirip onu değiştiremezsiniz. Haberiniz olsun. İş sözleşmem var. Bunu salsam, şans kartına başvursam olur mu? Abi sen deli misin ya? Hayır arkadaşlar. İş sözleşmeniz varsa İDATA'ya başvuruyorsunuz ve size vizenizin gelmesini bekliyorsunuz. Mevcuttaki iş arama vizesine mi başvurmalıyım yoksa buna mı başvurmalıyım? Arkadaşlar mevcuttaki iş arama vizesine de başvurabilirsiniz. Ya da diyelim iş arama vizesine başvurdunuz, bekliyorsunuz. Onu iptal falan etmeyin arkadaşlar. Oradan sürece siz devam edin. Bu yeni ve sonradan başvurabilenler için geçerli. Sadece 4 yıllıklar mı başvurabiliyor? Hayır, gördünüz.
Uzatılabiliyor mu? Evet arkadaşlar, şans kartı vizesi bir sene olarak veriliyor. Ardından bir sene boyunca iş bulamadınız diyelim burada. Bir sene daha uzatabiliyorsunuz. Yani aslında 2 yıllık bir fırsat kartı demek bu. Almanya'da tanıdığımızın olması puan almamızda etkili mi? Arkadaşlar değil. Ama şöyle bir şey var. Son 5 yılda Almanya'da 6 ay yaşadınız mı sorusu var ya. Belki de bir tanıdığınız vasıtasıyla size davet mektubu göndermiştir. 3 ay burada kalırsınız, dönersiniz, bir 3 ay daha gelirsiniz. O zaman ne oluyor? Almanya'daki tanıdığınız evet size faydası olmuş oluyor. 6 ay topladığınızda burada bir puan da oradan alıyorsunuz. Kritik. Buna bak. Bunu gurme bilgi hocam bu. Bu gurme bilgi. İltica edenler faydalanabilir mi? Hayır arkadaşlar. İltica edenler halen burada oldukları için Türkiye'den bir vize başvurusu yapıp gelememiş olacaklar. Onlar Duldung denilen o oturumlarını aldıktan sonra burada meslek edinmek zorundalar. Meslekleri varsa zaten iş bulabilirler. O ayrı. Ama iltica edenler şans kartına dönüştüremezler. Sağlıkçılar için denklik kalktı mı? Hayır arkadaşlar. Sağlık personelleri yine bir denklik almak zorunda. O ilk sorularda vardı ya. O üçüncü şık olan ZAP ve Anerkennung'dan yurt dışından aldığım denklik kısmını ilerletecekler. Abi Türkiye'de kredi borcum var, kredi kartı borcum var. Bu etkiler mi? Etkilemez arkadaşlar. Bu onları bağlayan bir şey değil. Çünkü şöyle bir şey var. Siz bloke hesap gösterdiğinizde artık zaten kendinizi ispat etmiş oluyorsunuz. Bu öyle hesapta para göstermek gibi, Schengen gibi bir şey değil yani. Abi 18 yaşındayım, ne yapayım? Çok genel bir soru ama. <laughs> Genç kardeşlerimiz için buraya gelme fırsatlarından fırsat kartı bunlardan biri değil bence. Çünkü mesleki deneyimlerinin çok olması gerekiyor. Ya da eğitimlerini almış olmaları lazım. Önerim, eğer bu tarz küçük arkadaşlarımız için dil kursu vizesine başvurabilirler ya da Ausbildung'la, yani buraya mesleki eğitim almak için gelmeye çalışabilirler. Önerim bu olabilir. Mezun olduğum iş dışında çalıştım. Şans kartında puan alabilir miyim? Alabiliyorsun. Bunu biraz önce gördük. Güzel soru. Abi buraya geldikten sonra bir sene dolmadan iş bulduk. Bloke hesabımızdaki para kilitli mi kalacak? Kilitli kalacak arkadaşlar. <laughs> Zaten çok fazla enflasyon olmadığı için paranız da değeri euro olarak duracağı için çok bir fazla para kaybetmemiş olacaksınız. Onu dert etmeyin. İş bulmanıza bakın.
Arkadaşlar ertesi gün oldu. Videoyu editlerken bu soru aklıma geldi ve bu çok güzel bir soru. Diyelim şans kartıyla geldiniz ve burada iş buldunuz. Sonra ne olacak arkadaşlar? Dönmeniz gerekecek mi? Hayır. Dönmeniz gerekmeden buradaki yabancılar ofisine gidip bu vizenizi çalışma vizesine döndüreceksiniz. Güzel soruydu. Araya ekliyorum. Devam.
İlk videonun altına biri çok güzel bir yorum yazmış arkadaşlar. Videoyu geliyorsunuz geliyorsunuz merak etmeyin diye bitirmiştim. Arkadaşlar o zaman benim abone sayım 2000. Buradaki arkadaşım kendisini çok motive ettiğini bu lafını söylemişti. Açıkçası bu işi, bu videoları gerçekten insanları motive etmek için yapıyorum. Zaten farkındasınız, buradan bir şeyler elde etmeye çalışmıyorum. Bazı şaklaban neyse. O yüzden de bu videoyu da geliyorsunuz geliyorsunuz hiç merak etmeyin diye bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Kalpten destekleriniz için teşekkür ederim. Zaten söylemiştim, videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Haftaya belki de daha kısa bir sürede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.